Tamam kanka. İyi bir yeteneği olunca söylersin birisine. Eee Berkcan. Merhaba. Efendim. Berkcan. Ne yapıyorsun? Aa Murat. Berkcan ne yapıyorsun lan? Murat abi GF. Lan Berkcan nasılsın? Ya siktir git ya. Bu mu yeteneği lan bana <laughs> <laughs> Yeteneğe bak ya. Murat abi GF'nin kötü taklidi lan <laughs> Kötü taklidi mi? Ben şu, şu an RP yapmıyorum. İşte sen senin için mi yapabilirim. Merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bizim ekibimiz orada. da, Sound Twins diye senin yayında da çıkmıştık. Biz ekip değiştirdik. Tekrar böyle bir yayına çıkma şansımız var mı acaba? Çağır kanka ekibi topla. B Çağırıyorum hepsini abone Çağır bütün ses arkadaşlar bu ses kastçısı herkes var. <laughs> o mı ses kastçısı ne? Ses kastçısı kas kas ajansları olur ya. Ha, tamam, tamam, tamam. Bu da sizde siz de sosyal medya karakterlerinin seslerini taklit eden bir ekipsiniz, Aynen. değil mi? Aynen. Kaç kişilik bir ekip abi? Şu an sayıyorum abi hepsini tek tek, hepsi müsait mi? E, Lars, LOL'cü, Hürrem Sultan, Haruncan, Ditbolun Sesi, e, Ferit, Burak Güngör, Abbas, Elvind, Jack. Jack'in var ya rapçiyi. Jack. E, Jack'i getirir misin? Abi arıyorum hemen ben Jack'i. Bir saniye. Sen Murat abi gibi konuş kanka. Lan Murat gibi konuşmam için benim sürekli sana böyle laf sokmam, sürekli ben mi adamı ne Bunlar onaylıyon mu? Benim uçan o Tam aynısını konuşuyorum Murat'ın cümleleri gibi amına ne Oğlum Kaç tane Murat videosu izledim bu şeyi yapmak için? Murat videosu şöyle oldu ben Murat'ı hiç izlemiyordum tamam mı? CS oynarken bana sürekli demeye başladılar ki Ulan sen Murat'ın aynısısın falan filan. Sonra girdim şey videosunu izledim. Minecraft videosu var. Bir bok sonra. çıktı desene adam. kanka. Bir bok Lan çiz. bok şiyonlarmış alam. Kötüye <laughs> bak. Aman akılımı yok şu an. Çok iyi aman akılımı. Aman akılımı yok şu an. Tam bir Murat, Murat küfür e aman akılımı. Elçime tek tek yazıyorum şu an. Kanka chat, Nigma şu an geldi mi? Çek beni diyen bir tane Nigma vardı. Bakıyorum hemen. O olabilir evet. O Nigma'nın kendisi mi? Nigma'nın fake'i mi bu da? Yok fake'i fake. fake. Hepimiz fake'iz. He, he, herkes fake sizde. Aynen bizim ekipteki herkes fake. Şey. <laughs> peki ne yapıyorsunuz yani bu ekip? ne yani? Aynen biz ne yapıyoruz biliyor musun? Biz böyle yayınlara çıkıyoruz tamam mı? Discord'umuzun paylaşılmasını rica ediyoruz. Mesela adam senin yayınını izliyor değil mi? Sesi sana benziyor ama sana ulaşamıyor. Bizim ekibe geliyor işte birlikte adamın yayına çıkmaya çalışıyoruz falan. Ha siz yani sesi bana benzeyen var mı peki? Sana gülüşü benzeyen vardı bir tane. <laughs> ama bulamadık. Jack gelsin abi hadi. Ağırıyorum, ağırıyorum. Abi yok mu? Tamam o zaman. Biz bir iki dakika şeye dönelim. Siz de toplanın o arada kanka. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Birazdan buraya bütün kaslar dizilecek. Jack kastı gelecek söylendi. Ee, başka kim vardı? Ferit var. Ferit'i biliyorsunuzdur zaten. Az önce Murat abi GF kastı. İnanılmaz şeyler yaptı. Birazdan bütün kastları kapıştıracağız arkadaşlar. Iııı. Ee, Murat abi GF ile CG Freestyle kapıştıracağım. Aklımdaki plan buydu. Kamerayı büyüteyim. İnterneti açmadığım zaman her şey süper arkadaşlar bu arada. Nereden lan? Nereden? Neredeyim ben? çok zor bir platform ya. Hemen alın. Al. Yani evet ben ortadayım. Yani arkadaşlar. Konuşalım konuşalım. Ferit kim? Ferit Bıtıcın Karakaya. Ferit de bilmiyorsan. Bu arada 20 dakika oldu. Bir chat bir alkış alabilir miyiz? Uptime'ımız. 20 dakika yani. 20 dakika. Belki Şahin için çok fazla bir. Nerede? Geldiler mi ya? Sizin Berkcan Güven'in yanında çıkıyoruz. Hadi lan hadi! Hah? Vallahi de. Telefonla konuşuyor Aynen. belki. Hah? Aynı Murat gibi konuşuyor ya. Murat sürekli Murat gibi konuşsanız ne yapardınız? Hem çok keyfim kaçardı. Chat 20 dakikayı açtık be. 20 oğlum bak ben bir gün 3 saat bir 3 saat değil. Bir gün 24 saat yayın yapmak istiyorum. İnternet interneti bir alayım. İnterneti aldıktan sonra 24 saat yayın yapacağım. Aklımda bir hedef gibi belirledim 24 saat full aralıksız. Enes Batur'un yeni şarkı nerede Pampa? Ya ne bileyim. Ya o kadar boşa bir 3 lira yolladın ki. Lan yapacağım lan. Arkadaşlar ne demiş biri? Salla kazan 10 GB <gülüyor> demiş. <gülüyor> yine çok fazla açıklanmış bugün ya koronavirüs muhabbeti keyfimi kaçırmaya devam ediyor. 100 100 100 sabda Mustafa ile alkollü yayın yapacağız. 24 saat yayında deliririm ben ya muhtemelen. Reis sürekli yayıncı olsana. Kanka ben zaten YouTube'dan çok fazla soğudum artık. Yani bir şey de yapmak istemiyorum şarkılar dışında. Var aslında fikirlerimiz de sürekli kafiyoruz. Yordu beni artık yani YouTube. Bro, alt altyapılarım sözler hazır. Git. 75 öyle çokmuş ya. Gelmişler bu arada. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Sokağa çıkmayıp evimizde kalmak en güvenli yapabileceğimiz şey. Yani bu dönemde de olabildiğince sizle beraber sohbet koygoy yaparak kafamızı dağıtmaya çalışıyoruz. Ben de normalde şarkıyı bekletirdim. İnsanların kafası dağılsın. Belki bir şey bekliyorlar benden. Bekleyen insanlar var. Yani tabii ki de konuşulacak konuşulmayacak bir gündemde şarkı çıkaracağım. Olsun. Olsun. Geldiler. Neyin nikin? Alo, var mı gel albo, gelen? Albo var ee, kanka. Geliyorlar şimdi. Elvin geldi. Elvint, elvo çeker misin kanka? Hadi. Elvo. Başka Elvo. Elvo aynen kanka. Elvin ben Spiker'im abi. Video video çek Video çekmeye devam edecek misin diye soranlar var. Edeceğim. Edeceğim, çekeceğim. Bir tane aklımızda seri var, M mini dizi gibi. Onu çekeceğiz. Evet, geldi Elboda. Ben Felix bu da Beyler, sessizlik olsun odada. Ben, beyler ya. odada sessizlik olsun be. O beyler. Alo. Alo. Efendim. Evet geldim. E, Alo. Efendim. Alo. Hoş geldin. Abi Cegi aradım da Cek şu an müsait müsait değil. Ya nasıl Cek müsait değil? Cegin normalini arasam müsait kanka. <laughs> Adam <delir> <gülüyor> <gülüyor> Şey bak <yok> abi. Murat. <laughs> ya delireceğim bu nasıl olabilir Cegin? <laughs> bu, bu nasıl neydi? Sesin <laughs> Evet, evet Elvin oh, konuş I kanka. E, efendim. Nasılsın kanka? Arkadaşlar iyiyim sen nasılsın? Oğlum siz deli misiniz lan? Evet. Yani harbi manyak oluyorsunuz <laughs> oğlum yapmayın. Nasıl ki nasıl keşfediyorsunuz bunu yani? Hani benim sesim biri söylüyor. Siz de sonra onun videolarını izleyip kasıyor musunuz? Aynen. Ya evet. Böyle rap, repliklerine falan esmer görüyorsunuz. Şimdi şöyle bazıları doğuştan oluyor Bazıları da kendisi kasıyor. Bu kim şu an konuşan? Ferit. Tanımadım mavi cidden. Ferit'e benzemiyor ki şu an. Biraz kalır. Bu kalın. yandan çakma. Bu, bu ağır <laughs> bu ağır kötü replika bu arada. Elvin Tokes. Ben yapmıyorum ki ben. Evet. Ben bir şey diyeceğim. De. Berkcan Bey sözünüzü kestim kusura bakmayın. Oğlum, ben bir arama o, yapıp haydi. geliyorum. Ben bir arama yapıp geliyorum. Şey Nigma var sohbette. Nigma, Onu da çekebilir miyim? da mı geldi güzel. Şimdi çoğu bunu koyayım ne oluyor? ATV'nin sunduğu Kurtlar Vadisi reklamlardan sonra devam edecek. Bu mu Nigma? Yok. Yok. Bu... Yok ben spikerim. Sen spikersin ama yani ne hani sadece spikersin. Hani ulaş ulaşmak istediğin ünlü kim? Eee hani bu, bu sesle Güler. kime gidersin? <laughs> Buran Görel. <Güler. gülüyor> <laughs> evet lütfen diğerlerini duymak istiyorum arkadaş. Nigma'yı duymak istiyorum. Nigma'nın mikrofonu Nigma kendinden kapalı. Ha Nigma. Merhaba arkadaşlar ben Nigma. Nigma'nın sesini hatırlamıyorum ki ama koyayım. Ben ne yapayım? Sen <laughs> nasıl sen iyi misin? <laughs> Bana hala hiçbir şey hiçbir dakika. Abi gülüşe bak ya. Ee, bu arada bize senin gülüşünü yapan birisi var. Aynen. Aynen. Çağırsan abi onu. O nerede bilmiyorum. İşledin. Bir şey diyeceğim. Jack, Jack nasıl? İyi mi Jack? Jack, Jack iyi. Dinletebilirim ya. bu arada. Dinleteyim ya. Burada olmasa bile şarkısı var. <laughs> ne şarkısı? Jack'in korkmasının <laughs> şarkısı mı var abi? Bizi, bizi açıyorum <laughs> şu an bir saniye. Olabilirsem. Bizim bir grubumuz var oraya böyle durmadan şarkı atıyor. Adam artık çok çalışıyor Jack. Korona kor. Pardon. <gülüyor> <gülüyor> abi başka kim var? Bir dakika dur. Ferit, Ferit yeni bir daha yapabilir mi? Ne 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 yapayım abi mesela? Ferit, sen Ferit değilsin aga. Harbi manyak Ben yokum. taklit yapmıyorum. Yap kanka taklidi. Ne yapayım? Ya hani kanka o oyunda olmuş. oyunda bir şey drop geldi kanka. Sen de tam öldün o sırada. Bunu yap. Ne bileyim Ferit'in en çok yaptığı şey bu. Bir tane daha Feritimiz var. O da geliyor. 5 tane Demo, Demon çağır, Demon çağır. Benim çağırıyorum abi şu an. Ee, berkcan 10 Ferit donate atmış. Çok sağ ol abi desteğin. Cegin şarkısı var mı sende? Rezi varsa ben, bana pastasana Bende var dur. Atayım 2 dakika bekleyin. Aga Aa, Ferit benzemiyor ben, ben ya. Ben ya Ferit'in daha çok benzeyeni vardı. Aynı var, Ferit. Var Sohbet 3'te var. Deadquake çekebilir misin kanka? Mercan Mercan Mer Bar. Deadquake. Aynen. Abi, adam Mercan falan bayağı. Elvin benziyor bayağı bu arada. Şimdi chat Allah var. Elvin benziyor. Bir konuş Elvin. Elvin mi benziyor mu abi? Efendim. Arkadaşlar <laughs> şu anda biraz işlerim var. Kusura bakmayın. Fazla ilgilenemiyorum. Ben ne var? zaten. Garuz yapma Kardeşim Lola 400 lira para yatırdım. Şu an onu uğraşıyorum. Aynısı. Elmit evet, geçti sınavı. Tamam. Ya. Diğeri kim? Nigma. <laughs> Nigma'yı tanımıyor. Yani sesini hatırlamıyorum. Özür dilerim. <laughs> ne benzemiyor mu abi? Beni hatırlıyorlar. <laughs> <laughs> Giriş sesini yapıyorum abi. Bir dakika. Yap kardeşim. Yap. Allah korusun. Yapıyorum kararını. abi. Bir dakika. Yap. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Ben Nigma. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Ben Nigma. Merhaba arkadaşlar. Özel yani sohbet mi? 2'deymiş. Ferit Çe çekebilir misin kanka? Ferit mi? Kanka? Aynen. Arkadaşlar keko ısını çalayım mı? Çal. Hangisi kanka? Keko ısını ben de yapabiliyorum. Adel, Demon Klaus kanka. Tamam kanka. abi çok kalabalık Demona oldu. İşleri musun? bir çıksın Elbo. Şimdi veya daha sonra Alo. fark etmez. Alo. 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 Ben sana attım bu Tamam. Mertcan Aga e, Mertcan yap. Alo. Merhabalar abi. Merhabalar. Nasılsınız? Kanka Ferit yapsana. Hepinizde sen ben arkadaşlar. Ben Ferit. Bu da Casper. <laughs> Beyler tamam bak bu kadar mı? Bittim şu an. Stoklar. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok büyüdü. Kocaman oldu. Abi, baksana taşakları falan büyüdü baya. <laughs> ne diyorsun lan ya, kanka tamam ya. <gülüyor> <gülüyor> evet kendinize iyi bakın. Bu Freak Show'a alkışlıyorum. Hepiniz yayına gelip. Keyif verdiniz arkadaşlar. Ee, Cegin şarkısını dinleyecek misin Berkcan? Cegin, Cegin şarkısı geldi mi? Aynen. Aç Aç geldi şu an. Aç kanka Cegin şarkısını dinle. Yeteyim kafamdaki her fikir önemli. Ben bir sene de gidip <laughs> pata Aynen Aynı ama ne koyayım? Avukat dedi ki çiki var affet. Yapıyorum bir kere abi. Bir kere abi. Ben de pop smoke yapabiliyorum. Pop smoke yapayım mı arkadaşlar? Çekte <laughs> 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 ihtiyaç var ya sana. <laughs> tamam kanka süpermiş çek taklidi. Umarım bir yerde bir işine yarar. <laughs> Eyvallah. Teşekkür ederim. <laughs> of çok yoruldum. Peki bir senden bir isteğim olsa olur mu? Burada yayında söylemesem özelden yazsam. Yaz kanka özelden. Kendine iyi bak.